Arkadaşlar nasılsınız? İşçi emekçi bayramınız kutlu olsun. Sağlıkla nice bayramlara, pandemisiz inşallah. İşçilerimizin haklarını aldığı bir Türkiye dileğiyle inşallah Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında şirket işçisi, taşeron işçi, geçici işçi, mevsimlik işçi kalmayacak. Hepsi kadro olacak. Sözümüz söz, işçilerimizin bütün özlük hakları Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında verilecek. Yani bunu herkese de söyleyin. İnşallah işçi dostu, emekçi dostu bir belediye başkanımız var. Bütün Türkiye işçi dostu, emekçi dostu bir iktidarla tanışacak.
Diğer işimizi yapar. Tamam, Hikmet arkadaşımız çavuşluk yapar. Diğer kepçe tamiri, operatörü hepsi vardır. Tamam, İbrahim arkadaşımız elektrikçimiz bizim güneş enerjisi ve diğer elektrik işlerimize bakar. Bir seçimi kazandığımızda kendisine dedim, nerede çalışmak istiyorsun sen oraya vereceğim. Ben çok alma, başka bir şey istemiyorum. Severek yapıyor işini.
Eyvallah, ne güzel. Sizlerin hangi koşullarda çalıştığını, yaşadığını bilen aslında biraz daha şanslı. Çünkü işçilere mümkün mertebe hak ettim. Teşekkür ediyorum. Sağlıklı, koronasız günler diliyorum ve mübarek Ramazan.
Ne bileyim, başka konularda.
Evet, başka konular, gündemdeki konular.
Sayın Vekilim, EYT ne şekilde?
Şimdi 1999'da Türkiye'de ilk defa bir yasanın geriye yurttaşlarımız ne yazık ki hak ettikleri halde emekli olamadılar. Yasanın geri 2018 genel seçimlerinden sonra meclise getirdik. Kanun teklifi de verdik, önergelerde de yaşa takılanlar şu anda mecliste emeklilikte AKP ve MHP yapmış olduğu vaadi tutmadı, sırtını döndü. Şimdi biz yine mücadeleye devam ediyoruz. Niçin? Siz
Bazı olaylar olsa da, bazı provokatörler bu işlere karşı gelse de bizler işçi ve emekçi olarak, üreten olarak sürekli bugünün yanında olacağız. Çünkü haklarımızı korumak zorundayız. Üretmek zorundayız, çalışmak zorundayız. Bizden sonraki arkadaşlarımızı da bunları öğretmek zorundayız. Bugün sizin gününüz. Hepinizi kutluyorum, tebrik ediyorum. Biz seçimden sonra geldiğimizde de büyük bir aile izlemiştim. Gerçekten hepinizi ben çok seviyorum. Sizlerle bir sorunum olmadığını siz de çok iyi biliyorsunuz. Hep beraber İhsaniye'nin bütün ihtiyaçlarını görüyoruz. İhsaniye'yi hep beraber yönetiyoruz. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim.
Biz her yıl 1 Mayıs'ta Emekçi Bayramı olarak meydanlarda kutluyorduk. İşçilerimizin taleplerini haykırıyorduk ama pandemi nedeniyle bu yıl ne yazık ki bu kutlamayı yapamadık. Ancak burada hepimiz sosyal mesafeleri koruyarak sizlerle bir araya gelmek istedik. Çünkü biz emeğin en yüce değer olduğuna inanan insanlarız. Emekçinin alın terinin karşılığını alması gerektiğini her zaman savunan insanlarız. Kamuda esas işi yapan birçok taşeron işçi kadroyu alamadı. Ancak sözümüz söz, ana muhalefet partisi olarak kamuda taşeron işçi kalmaması için geçici ve mevsimlik işçilerin hepsinin kadro alabilmesi için elimizden geldiğince mücadelemizi sürdüreceğiz. Ama şunun sözünü net olarak veriyoruz. Yapılacak ilk genel seçimde, bu seçim ister zamanında olsun, ister erken olsun, ister baskın olsun. Ne zaman yapılırsa yapılsın ilk genel seçimde biliyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacak ve iktidarımızda da eğer şu an kadro alamayan işçilerimiz varsa bunların hepsi tamamı Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında kadroya geçecek. Bir kere bunun sözünü veriyoruz.
Bizim için önemli günde bizi vakit ayırıp bizimle beraber olduğu için elbette ki belediyede işçi olmak daha diğer kurumlara göre daha bir önemli. Çünkü bizim işimiz halk, halkın dertleriyle dertlenmek, sevinçleriyle bir arada olmak, her türlü yani sosyal yaşantıda hep beraber olmaktan geçiyor. Biz de bugün de bizle beraber olduğu için Sayın Milletvekilimize teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanımıza da teşekkür ediyoruz.